Devam ediyoruz. Paşmaklık toprak. Geliri padişahın geliri padişahın annesi, kızı ve ailesine ayrılan topraktır. Ocaklık geliri kale muhafızı ve tersane giderine ayrılan toprak. Yurtluk geliri şöyle yazalım. Sınır boylarına, boylarına ayrılan topraktır. Devam ediyorum. Mukata toprak geliri doğrudan hazineye aktarılan topraktır. Bunu açıklayacağım. Malikane yazalım. Ee, üst düzey başarı gösteren devlet memurlarına ayrılan toprak. Arkadaşlar mukata toprak geliri doğrudan devlet hazinesine aktarılıyor ve özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Mukata topraklarda uygulanan bir sistem var. İltizam sistemi. Bunu bilelim. Ee, diğer videolarda zaten detaylı olarak işleyeceğiz. Öşri toprak Müslümanlardan Müslümandan alınan onda bir vergidir. Haraci toprak gayrimüslimden alınan, gayrimüslim Müslüman olmayan, gayrimüslimden alınan beşte bir oranında vergidir. Bir de arkadaşlar Kaptan-ı Derya'mız var. Kaptan-ı Derya kimdir? Şu an günümüzdeki Deniz Kuvvetleri Komutanı'dır. Deniz Kuvveti Komutanı'dır. Arkadaşlar Deniz Kuvveti askerine Levent ismi verilir. Deniz Kuvveti askerine Levent adı verilir. Bu arada bir notumuz var arkadaşlar. Dünyanın üçüncü büyük deniz filosu Sultan Abdülaziz döneminde oluşturmuştur. Dünyanın üçüncü büyük deniz filosu Sultan Abdülaziz döneminde oluştu. Tekrar söylüyorum. Deniz Kuvveti Komutanı'na Kaptanı Derya ismi verilir. Zaten Derya, deniz oradan çağrışım yapabilir. Levent Deniz Kuvveti askerine ismini veriyoruz. Özellikle dikkat etmemiz gereken mukata toprak geliri doğrudan devlet hazinesine aktarılan topraktır ve iltizam sistemi uygulanan topraktır. Bakıyorum özellikle önemli olarak paşmaklığa dikkat edelim. Geliri padişahın annesi, kızı ve çocuklarına ayrılan topraktır.